Kelime dağarcığımız sıfır. <laughs> Şimdi ne yapacağımızı söyleyelim ondan sonra.
Şimdi sen baş harfini, ben de son harfini söylüyorum. Kelime oluşturuyoruz.
Tamam. T.
E.
Tatravalli. Yok. L, L mi?
Telve.
Tatravalli ne?
<laughs>
L. L ile bitiyor sandım. <laughs> Söylemedim.
Söyleyeceksin ama. <laughs> Bulamadık.
Bulamadık. Yok. 1, 2, 3.
1, 2, 3. A.
Gelmiyor. Harf gelmiyor.
Kız A, B, C, Ç, D.
Sesli mi getireceğiz? Sessiz mi?
İstediğini getir.
Tamam o zaman bir daha. B.
A. Balta.
Tamam.
1, 2, 3.
2, 3. Ç.
E.
Çanakkale.
<laughs>
<laughs> Becerdim.
Bu hırsın ne?
H.
M.
Hamam. Hamam.
<laughs> Emre sen çok komiksin ama ben odaklanamıyorum.
T.
T. Tarot.
<laughs> Bu ne? Bu ne?
Buldum yani.
<laughs> M.
Z.
Muazzez.
1, 2, 3.
2, 3.
N.
Y.
Yaman. Hemen bir itiraz, hemen bir. Aa, Emre.
I.
Z. Ilgaz.
İsim olmasın bence.
Muazzez neydi?
<laughs> 3.
3.
S.
R.
Sarar. <laughs> Marka o da.
Ne yapalım?
Marka oldu.
1, 1, 2, 3.
1, 2, 3. A.
Ay unuttum sanırım. 3.
3. R.
Y.
Ray.
Ben söyleyecektim. Abartma gel. <laughs> Z.
A.
Ayaz.
Ben objelerden bakıyorum.
A, B, C, Ç, D.
3. S.
H.
Seyyah. Seyyah var.
Seyahat diye bir şey mi var? Bak rezil oluruz.
Tamam, açıp gösteririm.
Okey. 1, 2, 3.
2, 3.
M.
U. Uyum.
3.
3.
H.
S. Sabah.
Kelime aklıma gelmiyor.
Gurur.
Beni yenecek.
Sonradan açıldım galiba.
Sen açıldın galiba.
3.
3. Z.
V.
Vaz.
Vazo. Vazo.
Vaz.
<laughs> Senden mi?
Vazo ne peki? Vazo ne peki?
Vazo yoktu tabii ki. <laughs> Vız vız diyecektim, o da kötü.
<laughs> Hayır var. 2, 3.
2, 3.
T.
T.
Talip.
Tıpa.
A, A.
Olmuyor işte.
<laughs> Talip.
3.
3.
V.
H.
Vah vah.
<laughs> Saçmalama.
<laughs> Vah vah.
Va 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 va. Ama Z.
T.
Taviz.
Yeter.
Heves.